Bir grup arkadaş terk edilmiş bir depoda eski bir V H S kaseti bulur. Üzerinde hiçbir açıklama yoktur. Kaseti oynattıklarında sıradan görüntüler başlar. Ancak kısa sürede ekran değişir. Arka planda hareket eden gölgeler ve bozulmuş yüzler belirir. Görüntüler sadece izleyenleri değil, onları izleyen bir şeyin varlığını da gösteriyordur. Elektronik cihazlar bozulmaya başlar, ışıklar titrer. İçlerinden biri rüyalarında kasetteki çocuğu görmeye başlar. Araştırma yaparlar ve kasette görülen figürün yıllar önce kaybolmuş bir çocuk olduğunu öğrenirler. Daha da korkutucu olan kaseti izleyenlerin de zamanla ortadan kaybolduğu gerçeğidir. Son izleme anında ekran artık onların bulunduğu odanın görüntüsünü göstermektedir. Görüntü bozulur, ekran kararır ve içlerinden biri artık orada değildir. V H S kaset hala oynatılıyordur ama artık onu durduracak kimse kalmamıştır. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Daha fazla korku hikayesi için takipte kal.